Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyorsunuz zaten arkadaşlar? Bugün dantheman giriş 3 oynayacağız. Daha adını bilmiyorum ama giriş 3'ün adını bilmiyorum da neyse. Hazırsanız başlayalım. Başlayalım. Şu an açılmasını bekliyoruz. 5 saattir açılmasını bekliyoruz. 5 saat değil de neyse. Evet hemen lan abicim ilerle ilerle ilerle. Ya böyle iş mi olur ya? Ya çok ağır ilerliyor. Tamam. Giriş 3'ü oynayalım. Tamam. Bastım. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Güzel. Hashtag dantheman Game. Tamam. Tamam. Videoyu yazarız. Ben o zaman yüklenirken şunu da anlatayım. Bu arada Poppy Playtime videosunu çektim. Dün attım bildiğiniz gibi. Şimdi aksiyona atılın. O videoyu bu arada o videoyu dediğim gibi 5 like gelirse şey gelecek. Ninjaları öldürdüysem ben ne diyor anlamadım. Abi sen orada çok kısa su diyor. Lan! Tek yiyor ya adamlar. Gizli alan, Allah Allah, hiç bilmiyordum. Arkada gülme sesleri geliyor. Lan bu kadar mıydı abicim? Çok kısa sürdü lan. Abicim sen oraya atlarsan anca rüyanda görürsün. Ya sen onu yenebileceğini mi sandın gerçekten ya? Ya abicim çok kolay ya, ben bunu yenerim. Bıçaklarımla yenerim. Bıçaklarımla. Lan burada babalar konuşuyor. Lan bu kadar kısaydı ya. 5 dakika bile olmadı lan. Neyse ben o zaman başlayayım. Biraz uzatmak için farklı şeyler yapayım. Ay dans, ey Bu kadar mıydı yani şimdi? Lan. Aha, mülteciler geldi. <laughs>
Play, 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 play.
Gel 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 gel. Diyor ki kesin. Büyü falan geldi diyor. Bir şey diyor.
Good evening and welcome.
Evet, reklamı da izledik. Ben o kısımları kesmişimdir. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Çıkalım. Burada çoklu moda girelim tekrardan. Giriş 1'de olduğu gibi. Çoklu modda hızlı oyna. Tamam, oyna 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 oyna. Çünkü video 2 dakika 3 dakika olacak diye bir şey yok. Biraz daha uzun yapmamız lazım videoyu. Ki oyuncu alalım. O zaman iptal et. <laughs> Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Hayatta kalalım. Kolay. Oyna. <laughs> Hayatta kalacağız. Bakalım hayatta kalabileceksin. Ben onu farklı video yapacağım. Bu arada bunun şu hayatta kalma videosu için, yani şu biraz daha ölünce video biter yani hayatta kalma modu için. Bu videoda bir 3 like istiyorum. 3 like gelince şu hayatta kalmaya doğru düzgün başlayacağız. Abicim reklam çıkma lütfen. Şu hayatta kalmayı yani tamamen yapacağım. Şu an bilerek lan niye gelmiyor? Abicim ben şunu aldım. Bir tane jetonum daha var bedavaya. Bu arada niye abicim diyorsam oyunun abisi A babasıyım lan ben. <laughs> Ay ya oyun donmasana ha, ben öleceğim. Oğlum sen küçük müsün lan? Abiniz geldi lan burada. Abiniz var lan. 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 Silahsız. Silahsız falan siz hiçbir alt edemezsiniz ya. Şunu al. Aldım gitti. Lan lan oyun öyle bir donuyor ki. Hadi hadi. Lan. Lan öyle bir dondu ki oyun var ya.
Evet arkadaşlar.
Var ya öyle bir dondu ki sanki. Az önce reklam da çıktı bu arada. Ya abicim donma artık ya. Bu şartlarda oyun videosu çekmek zor lan. İnşallah yayın diyorum ya. İnşallah video donmuyordu. Lan abicim donuyor ya. Ne yapayım ben? Ya kapatıyorum videoyu ya Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle iş mi olur ya? Bir oyun oynattırmadınız. Neyse bunu ben farklı bir şekilde yapacağım arkadaşlar. Şurada bitirelim. Yok ya burada bitirmek olmaz. Tam ortada bitirmem lazım. Ben eşitliği seviyorum. İlk önce şunu da öldüreyim. Neyse şöyle bitireyim videoyu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim artık. Like atıp abone olmayı unutmayın.
O zaman 3 like gelince şu hayatta kalmayı tam yaparız. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Ya vurmayın abicim. Vurmayın.